Selamlar dostlar. Vızık Channel'a hoş geldiniz. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Micah'la bir banka arabası soyduk. Şu an size göstermek istediğim bir şey var. Haritada bazen işte o Charles'la ava gittiğimiz gibi böyle yan görevler çıkıyor. Bu ana göreve gidecektim ama ev soygunu Javier'le <clears throat> bir gidip yapmak istiyorum onu. Belki güzel parası olur.
Hey, Javier.
I heard about a house. Could be interesting.
İkidir çıkıyor bu görev.
Kind of a house.
Yakaladım şimdi.
I don't know. A couple fellas I heard in town, they said it was really freakish. A family local boogeymen, I guess. But they're crooked in every way.
<clears throat> Evet bakalım.
So?
Well, so these boys thought they were sitting on a lot of cash. They're highway robbers, kidnappers, apparently. They're well hidden in the woods.
That sounds pretty dubious.
Of course, it's dubious, but there ain't much risk of getting caught.
Okay, then.
Okey.
Let's go take a look.
Arthur'un hareketleri ya.
Exactly.
Okey de. Okey.
Just take a look.
Hadi bakalım. Haydi gidip bakalım. Yalnız şu varış noktasını kaldırmak istiyorum. Bu nerede? Aynı yere mi götürüyor bizi? Bakayım. Hayır, şunu kaldır abi. Heh. O Kara Dilber'in şeyiydi.
The other side of the river from Valentine. Best way there is through Cumberland Falls, though. You know it?
Sure, more or less.
Haritamız var kardeş. Bilmesek de gidiyoruz yani. Allah Allah. Bakalım atın durumu ne? Atı beslemem lazım ya. Neyse ata bineyim.
Hey,
At. Neyle besleyeyim? Hani atı besleyecek bir şey yok ha. Yabani avuç, evet.
boy.
Yabani avuç sever bak. Ver bir tane yabani avuç. Niye vermedin? Şaka mı yapıyorum ben? Ver ona bir tane yabani avuç.
That's my boy.
Ha, öyle. Hadi gidelim. Hı. Haydi. Güzel, böyle sinematikleri çok seviyorum. Sen sürmüyorsun ya. Oy. Oyun at sürme simülasyonuna dönüyor. O da güzel aslında. Sürekli bir şeyler çıkıyor ama bazen de yoruluyorsun. Böyle bırakmak istiyorsun otopilota. Sonuçta bir oyun çünkü. Bazen de salmak istiyorsun. Nasıl bir şey oldu orada ya? <clears throat> Orada değerli.
Okay, we're pretty close now.
Hadi buradan sonra yürüyerek gidelim.
Let's stop and go on foot from here.
İyi, böyle güzel işte.
Just up the hill this way. Follow me.
Okum. Okumu almadım.
Geldik geldik.
There's a spot up ahead where we should be able to get a good look at the place. I want to make sure we don't run into any surprises.
Atalım bunu.
Sure.
Apparently, this family's been isolated for so long, they started talking in their own weird dialect.
Şuraya bakacağız kesin. Nasıl bir aileymiş bu ya?
They really don't like
Biz neredeyiz bu arada? Bir kontrol etmek istiyorum. Kamp nerede? Biz neredeyiz? Ya orada. Ya, onu hala duruyor mu? Kamp şuralarda bir yerde. Burada bir yerde biz bayağı yukarıya çıkmışız.
outsiders, especially on their turf.
Well, you just keep selling me on this job, don't you?
Nerede ki şu? Şurada tamam. Bakalım. Anam anam hayır hayır hayır. Neler oldu?
See if you could spot anyone.
Dürbünü kullandık da her şeyi bıraktı, eline silah aldı ya. Ha, bırakma onu.
Well, there's a pretty big barn in the back. It's not a bad place to start looking. There must be a lot of people living here. A large house. Stash could be in any one of them buildings, and who knows how many people are in there. <clears throat> I ain't sure about this.
Boy, I think we need to draw them out somehow. I got an idea. Follow me.
Tamam geliyoruz bakalım fikrin neymiş.
All these trees, I can't get a proper look at the place.
Well, hopefully it'll make it harder for them to spot us, too.
Bizi basmasınlar.
Coast seems clear so far.
Yeah, so far.
Haydi bakalım. Javier.
Hey, keep it down. I hear voices.
İyi geldi ses.
Come on, let's hide behind this shed. See if we can hear what they're saying.
Oh, Callow, you juggling the girls at the market. No work to pride on.
Kadar çarşıda kızdı.
Shut your gulper now, don't you?
O babanın.
Pappy here's and I'll be munching gruel from the horses.
Babam diyor saatlerin bokunu. Sürüyorum.
Just stay quiet.
Maybe you hunt a pig this time once, Mal. Creepers, Finn. Don't score notions in the Dippy Fleming's head.
Ama eşeğine kadar. Uç.
Where you been now, Newt? Don't be boiling now, Pappy. I's gone but 10 minutes I was.
You can lollygag all the now day long, 'cause Edie takes patrol now, don't you?
Dur şu olurum.
What? No, Edie get all the jam.
You shut your gulper, or I'll flagger your felt, I will. Your niece will pull it up, boy. Up. Go guard the shed. Go!
You understand what they're saying?
Not much of it.
Ben anladım hepsini. <laughs>
What we doing, Javier?
Okay, you take cover by the rock over there. I'll create a little distraction, then you jump them, okay?
What kind of distraction?
You'll see.
Evet, görmediler beni. Tamam. Geldim lan. Hadi ne yapacaksın? Yangın. Javier ne akıllısın ya. Hop dur şu şey sakızını. Çiğneme tütünü. Öyle değil. Öyle de değil. Sadece bana bu lazım. Evet, neymiş bu? Yılan yağı. Bir tane de şey normal. Hepsini veren bir şey yok mu ya bundan? Böyle de değil canım. Neyse bundan ye bir tane.
What the hickory happened here?
Öldürecek miyim bunları şimdi?
We got to put this out, don't you?
Tamam gerek.
Oh.
Hey! Aquí, locos! Great shot.
Tamam gidelim. Nereye gidiyorsun? Nereye? Bu bir şey daha var. Aslında. Neyse bunu atmak lazım.
You poaching worm!
Vallahi kusura bakma. Hadi. Tamam. Oy ne biçim bir savaş oldu bu böyle. Tamam hadi. Hadi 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 hadi.
I don't see any more of them.
Nasıl bir acele buraya bulalım, tamam.
All right, quick. Let's look for the stash.
They weren't shy about defending that barn. Let's check in there first.
Alma. Alma alma alma, vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim. Tamam yatağına bırak. Hadi bırak. Yağmala yağmala hadi. Sigara kartı var mıdır burada?
Has to be under here. No place else I could store it.
Tek parça.
Tamam.
Hey, Arthur, give me a hand here.
Tamam tamam, dur buraları da alalım. Gelmeden. Kara kartı buldum. Güzel. Çevir. Evet, tamam.
You want the money or not? Come on.
Alma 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 alma. Geldim. Kesin. Geldim.
Come on, we didn't come all this way for nothing.
Geldim. Geldim. Yaman istedim kanka. Haydi. Hadi it. Hop. Evet.
Ah, well, look what we have here.
Hadi böyle bir 1000 dolar, 2000 dolar. Çıkar mı sizce? Oy para. Allah Javier seni tebrik ediyorum.
I told you it was worth the trouble, didn't I?
Here, you take this. Let's split up. I'll meet you back at camp.
Sounds good.
Haydi bakalım ne kadar. Hadi. Bir anda baskın yemeyelim mi? Ne kadar geldi bu arada? 200 dolar değil mi? Yanlış görmediysem. Şuranın içine girmek istiyorum. Geri gelmeden burayı da bir hemen hop. Kaliteli sigara. Hiç sigara içmiyorum ben oyunda ya. Dolap ara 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 çabuk. Aslında baca maca olsa bir yerde var ya. Hop. Al kraker al. Lan dolabı kapattı. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, başka bir şey var mı? Baca. Şurayı aç. Ara gardırobu çabuk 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 çabuk. Çekmeceyi karıştır. Çekmeceyi karıştır. Silah ya silah ya var. Eski al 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 çabuk. Burada bir harita var. Bir şey yaramıyor. Şu odalara girelim hızlıca. Burası ne? Küçük bir oda. Yağmala ilk yardım kutusu. Evet. Alabiliyor muyuz? İyileştirici alamıyoruz. Dolu. Burada ne var? Şuna bakalım. Burada da bir şey yok. Burada bir şey yok. Çıkalım buradan. Burada ne var? O, oyun sanki şey oyunu ya. <laughs> Hayatta kalma oyunu. Evet.
Orada bir şey var. Bakalım. Sandık açılır bence. Oğlum nereye çıkıyorsun? Abi nereye çıkıyorsun? Hop hop hop. Araştır sandık. Hadi güzel para destesi falan. Guamaro mu? Başka da bir şey yok. Atla aşağıya. Hop. Tamam. Buraya da bakıp gideceğiz. Haydi. Bir yantin. Evet ya. <laughs> İşte bir yantin. Dolabı ara. Çabuk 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 çabuk. Şimdi burayı bir anda basmasınlar. Taş şurayı al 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 al. Şöyle. Buraya da bakıp çıkacağız. Hadi hızlı hızlı hızlı. Oo, vallahi bir tüfek bulduk. Muhtemelen silah kutusu. Haydi bakalım. Güzel bir silah bulduk. Pompalı tüfek. Güzel. Ne durumdasın? Neyse seni sonra şey yapacağız. Çık. Çık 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 çık. Şu dolap açılıyor mu? Açılmıyor. Hadi çık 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 çık. Seni silah yağıyla bir güzel yapacağız. Bunları yağmala hızlıca hızlıca hızlıca. Abi ne kadar açgözlüyüm değil mi? Evet yeterli. Evet dostlar. Javier bizi bir ev soygununa getirdi. Yan görevde güzel para kazandık. 200 dolar. Bu tarz yan görevleri yaparak güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Dikkat edin. Bir ara çıkmıştı. Tekrar kayboldu. Çıkınca tekrar size göstermek istedim. Evet, bir rdr2 bölümünün daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.